Arkadaşlar bugün Fall Guys oynuyoruz. Onun için bir hesap değiştirmem lazım. Siz de yerimizi değiştireceğim. Kameram var da yadigar bir kameram var. Şimdi kameram şu nerede? Heh. Yadigar şu. Bu yadigar. Yadigar kamera. Ee, bekle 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 bekle. Fall Guys zaten gelebilir demiştim. Belki gelebilir, belki gelmeyebilir. Bugün zaten boştum. Capçuttan bir şeyler indireceğim. Bu yadigar kamera zaten çekmiyor. Yadigar. Şu yadigar da şurada. Yadigar. Çekmiyor. Yadigar olduğundandır yani artık antika. Satacağım. Artık kamera alacağım. Doğru. Kulaklığımda zannettim bir yanına. Azıcık ses açabiliriz. Ne oynayalım? En son oynadıysam bunu oynayalım. Şunu oyna. Sosisli adam, sosisli adam, sosisli adam. Sosisli adam uçuyor. Sosisli. Ne diyor? Şöyle alacağım. Gözüküyor. Sosisli adam son düzlüğe başladı. Sosisli adam. Ne diyor? Hayatım. Kapı ananı. Ananı. Ne Öyle. Ananı. Ananı. Ne diyor öyle? Ha, en sevdiği bölüm. En sevdiği bölüm. Ananı. Ne diyor oğlum? Aha. Yeah. Ne diyor oğlum? Gel artık. Gel. Sadece bir tur oynayacağım. Bir sonraki tur yok. Bakta kaldı. Cenneti gördüm az önce. Hayır. Aa, ne lan bu? He, bomba. Bombacı bile mi lan? Galiba yani, bilmiyorum ben. Galiba bombacı oyun. Ben de bilmiyorum ki. En, bak, en fazla basan kazanacak işte. Beş tane basabilirim. Ay ağzına sıç. Aşağıda gördüm. Ya gidin ya, ben basacağım. Ya, ay, ay, hayır, ben basacağım. Bir. İki. Ya üstüne zıplıyorlar. Ay vallahi ay. Sarı. Ben bunları sarı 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 yapacağım. Üç. Bu adam burada hep duruyor. Dört. Ay ağzına sıçayım. Beş.
Vallahi ben kazandım. Benim ben rahatım. Ben götü kurtardım. Bu adam düşürsün. Kardeşim orada bak orada. Zıpla. Hadi kar. Hadi lan. Yeah. Mavi elendi galiba. Aa, mavi hala elenmedi. Bunda beş kişi bile kazanacak. Ya da üç. Ya da sekiz. Kuzey her tuşa basıyor. Oo, shit. Yüzde yüz geberdim. Var ya bunda yüzde yüz öldüm. Bundan net öldüm. Net ama net. Demiştim size öleceğim diye. Arkadaşlar video buraya kadar kadar da hadi.